Merhaba, bu dersimizde bir tablonun kopyasını nasıl oluşturacağını göstereceğim. Object Browser'dan tablomuzu açıyoruz. Kişi tablosuna tıklıyoruz. Copy butonuna tıklıyoruz. Buradan kişinin kopyasını oluşturacağız. Kişi kopya yazıyoruz. Ondan sonra eğer istediğimiz kolonların kopyalanmasını istiyorsak böyle selected column yapıp seçiyoruz kontrolle. Ya da bütün kolonların kopyalanmasını istiyorsak all column diyoruz. Biz hepsini kopyalamak istiyoruz. O yüzden all column deyip next'e tıklıyoruz. Ondan sonra finish'e tıklayıp kişinin kopyasını oluşturuyoruz. Aynı şekilde SQL komutuyla da bunu yapabiliriz. Create table kişi kopya 1 olsun bunun ismi. As select yıldız from kişi. Kişi kopyasındaki bütün her şeyi seçip kişi kopya 1 tablosuna oluşturuyoruz. Tablo oluşturuldu diyor. Buradan yenile dersek eğer kişi kopya 1 tablosunu oluşturduğunu görürüz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.